Ayten Özgün hanımefendiden Yare Sitem adlı şiir. Yaşasam ne olur bu gönlüm sensiz, ömrümü görmedim bir gün kedersiz. Şakıyan bülbüller sustu nedensiz. Gül boynunu büktü kalınca sensiz. Yer hüzün, gök hüzün, mavi tükendi. Engin okyanuslar çöle dönüştü. Gülde şevk kalmadı, ne eda ne naz. Şakıyan bülbüller lale dönüştü. Her gördüğün şeye sakın aldanma. Doğan güne bakıp ışığa kanma. Taşkın sele dönme, bir yıkım yapma. Bardağı taşıran son damla olma. Bu nasıl yaşamak ruhum bedensiz? Görmeyen gözle bakmak yetersiz. Hasretin bitirdi, kaldım mecalsiz. Vakitsiz ayrılık erken eceldir. Kaç baharlar, yazlar geçti saymadım. Sevgili yarenim sana doymadım. Çok zamansız oldu bize ayrılık. İşte böyle bitti bizim aşkımız. Yorum Recep Çakal.